Öğrencilerimizden gelen soruları çözmeye devam ediyoruz. Soruyu okuyun arkadaşlar. B C kenar ortay olacak şekilde, şurası K olacak şekilde A noktasını, G noktası ve K noktası. Burası iki eşit parçaya ayırır. Kenar ortay olduğu için altıya altı. G noktası ağırlık merkezi olduğuna göre K G'nin K A'ya oranı bir bölü iki olur. Buraya X, buraya iki x diyelim. Şimdi arkadaşlar G, G D uzunluğu on dört demiş. G noktasından bir dik inersem burası da H olsun. G H uzunluğu otuz altmış doksan üçgeninden G D on dört ise G H uzunluğu yedi olur. Şimdi de K G bölü K G bölü K A benzerlik Thales yaparsak, şunu da şöyle uzattığımızı ve dik çizdiğimizi düşünelim. Burası da P noktası olsun. K G bölü K A G H bölü A P olur. G H belli arkadaşlar. Bu da bir bölü üç eşittir. bir bölü üç eşittir yedi bölü A P olur. Buradan A P eşittir yirmi bir çıkar. Üçgenin alanı alan A B C eşittir on iki çarpı yirmi bir bölü iki olur. O da bunları sadeleştirirsek yüz yirmi altı olarak bulunur. Kolay gelsin.